Var.
Dostlar, Almanya'da büyük bir galeride çekmiş olduğum video araba fiyatlarını çektim.
Şöyle biraz gezelim mi?
Merak edenler sonuna kadar izlesin. Videonun tamamını kanalımdan izleyebilirsiniz.
Sonra ilginizi çeken 22.000 euro. Şurada kilometresi yazıyor. 5000 kilometre. 2021 model. Erstzulassung. Yani ilk üretim yılı ya da ilk trafiğe çıkış tarihi olarak geçiyor sanırım. Böyle bir araba. Ford. Ondan sonra şöyle bir Hyundai var. 38.000 euro. 2023. Şöyle kırmızı bir araba var. N-Line diyor. Hyundai. Sanırım bu tür arabalar Türkiye'de tutulan arabalar. İlginizi çeker diye düşünüyorum. Ya o kadar çok araba var ki. <laughs> Yine şöyle bir araba var. 19.000 euro. Seat Ateca. Ateca. 2020 model. Yine şu şekilde kombi. Seat 2019 model. Kilometresi bunun biraz fazla, 91.000. 34.000 euro. Niye böyle pahalı bilmiyorum araba. Ne özelliği varsa. Yine şu şekilde bir Kia. 24.000 euro. 2021 model. 28.000 kilometre. Şöyle bir araba var. 28.990 euro. 2021 model. Fazla kilometresi yok diyemem. 59.000 bayağı var ya. Şöyle bir araba var. 37.000 euro. 2022 model. 52.000 kilometre gitmiş. Düşüncelerinizi yorum olarak bekliyorum. Fiyatları nasıl buluyorsunuz? 27.000 euro. 2022 model. Bu 20.000 gitmiş. Ya bence çok pahalı. <laughs> 34.000 euro şu Kia. 2022 model 23.000 gitmiş. Gene Kia Sportage yazıyor 1.6 2022 model 33.000 euro. Şunlar arkadaşlar aylık işte taksit olayı ama tabii ki bunun bu şekilde görüp de şey yapmayın yani Anzahlung denen yani önden ödemeler falan var yani. Yazıyor bak burada. Evet, 3290 euro ön ödemeli. 3990 euro. Tabii ki kaç sene onu tam olarak yazmıyor ama sonunda da 17.000 euro ödeyeceksin. Yani atıyorum bu 5 yıllık bir Vertrag yapıyorlar seninle. Sözleşme yapıyorlar. Aman düşüyordum.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz dostlar like atmayı unutmayın.
5 yıllık sözleşme sonunda o geri kalan rest denen kalan.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.